Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim diyorum arkadaşlar. Güzellikler bizim olsun. Hepimizin bambaşka hayat mücadelesi ve sınavları var. Sizler de kendi yüreğinizdeki konunuza odaklanarak deneyelim bakalım neler söylüyor bize bugünümüz. Neyse halimiz o çıksın. Falımızda dedikten sonra şimdi size gördüklerimi yorumluyor olacağım. Bakalım neler söylüyor bugünümüz bize. Şimdi iç dünyamız oldukça karışık. Çarşı pazar karışık desek olur. Burnu sivri, biraz Karadeniz yöresine ait kemiklidir ya burunlar. Böyle bir insan var ama kafası da sivri çıkmış. Demek ki sivri düşünceleri olan bir insanla karşılıklı konuştuğunuzu görüyoruz. Fakat konuştuğunuz kişinin arkasında da bu bahsettiğim özelliklere sahip bir kişi de konuşuyor. Yani diyor ki burası bize senin konuştuğun kişinin arkasından fikir aldığı birisi var ve bu kişi de burun yapısıyla tanıyor olabilirsin. Ben buradayım diyen birisi olabilir. Şimdi 1, 2, 3 parçada alacak küçük küçük paraların olarak vermiş. Burası bana bu paralar senin rızkın olduğu için maaşın mıdır? İşte haksızlığa uğradığın ya da alman gereken fark mıdır? Ailenden beklediğin borcun mudur falan diyebilirsin. Kendince 3'e bölmüşsün çünkü. Diyeceksin ki ya benim para alacağım yok ki, hayır olsun. O zaman bu senin ödeyeceğin mi acaba? 3'e bölmüşsün çünkü. Yani senin rızkın, sen bunu ödeyeceksin ya da alacaksın. Bir, şunu ödeyeceğim, sonra bu, sonra bu. Bunlar senin bütçeni ne geldiklerinde zengin eder, ne senin bütçenden çıktıklarında fakir olursun. Ama kafanda tasarladığın net. Ki bu konuyla da bağlantılı birilerinin fikirleri de var orada. Sen de bundan çok hoşnut değilsin çünkü dolduruluyor karşı tarafın. Şimdi atacağın imza olarak gördüğüm yerleri klasiktir bende, bilirsiniz. Ama herkesin haksızlığa uğraması da, mahkemesi de, atacağı imza da vardır mutlaka. Bu da yansımış olarak değerlendiriyorum. Çarşı pazarın karışmış olması insanların çokça senin hakkında, daha doğrusu aldığın kararlarda, uygulamalarında, yani yaptığın işlerde senin herkes harici, böyle yani sen harici herkesin konuşası, söyleyesi, yorumu da var maşallah dediğim bir şey bu arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek isterim her şeyden önce. Sizin hayatınızda gerçek manada <coughs> <clears throat> Dedikodunuzu yapanlarınız var. Ama bir kişinin çiğ çiğ konuşması o kadar yüreğinize yara yapar türden ki yani herkesi anlıyorum da sen de mi Brutus dediğiniz bir kişi bu arkadaşlar. <laughs> Öyle diyeyim size. Yani çok herkesi koymazken onun sizle ilgili konuşmaları sizin falınızda ayrıcalıklı yer olarak vermiş. O yüzden de birisine kalp kırgınlığınızın olduğunu söyleyebilirim. Bir kere siz zaten çizgi çizmişsiniz. Yani bu benim ailevi olayım ama bir de iş olayım var ya benim dediğiniz iki sıkıntınız var. Bakın aileyle ilgili net çizgileri olan bir insansınız. Aile sizin kırmızı çizginiz gibi. Yani ya yansıtmamaya çalışıyorsunuz ya iki olay olduğunda iki tarafla ilgili mücadele haliniz aynı zamana denk geldiğinde de öncelik aileniz diyebileceğim bir görsel var burada. Yani ben buradaki konuyla alakalı çünkü işle ilgili mi aileyle ilgili mi bir yol bulunmuş ve bununla ilgili bir yola gidilmiş. Bu yol arkadaşlar ben bunu hep fiziken gidilesi bir yol gibi anlatırım ama bazen kişiler dur bakalım bir de bu yöntemi deneyelim diye kendilerince çıkış yolu da bulmuş olabilme ihtimalleri var. Dolayısıyla sizin burada söyleyebileceğim şey şu. Aldığınız karar ya da gideceğiniz yolla alakalı doğru bir noktadan bakış açınızın olduğunu ve haklı olduğunuzu, zaten bir kestirme yol da var, sadece ikinciye gidilecek diyor. Yani bence sizin aldığınız kararsa da 1, 2, 3, gideceğiniz yolsa da 1, 2, 3 defada konuşulacak, görüşülecek ya da işte karara varılacak dediğiniz bir noktadasınız. Ve özellikle ailenin iç kısmında da bir kişinin çok net sizi belinizi büktüğünü görüyoruz. Yani ben koşarım da anneannemle nasıl koşayım mesela. Hani bir yürüyüş parkundasınız. Sizin koşmanız bekleniyor ailece. İyi ama anneanneyle nasıl koşulabilsin falan dediğinizmiş gibi. Hani yanınızdaki size verilen, sizden beklenen ve sizin yanınızdaki verilen, anladınız siz onu, görev, sorumluluk la biraz çok mümkün olmayan bir şey bu. Beliniz o yüzden birazcık bükülmüş. Yani sizi belinizi büken bir kişi var ki bu koşul veya kurallarla alakalı biraz düşüncelisiniz bu anlamda. Bu konu ile konuşma, A harfi de var burada. Bu konuyla ilgili konuşma ya da işte başlayacak olan yürüme, koşma, neyse artık sizin hayatınızdaki o gideceğiniz yol desek bile son kez gidilecek. Arkadaşlar yani artık Bence burası 15'i mesela. A harfi bekliyor sizi ayın 15'inde. Yolun sonunda bekleyen bir A harfi var burada. Bu A harfi yolun sonunda bekliyor. Sonrasında yollar, konuşmalar, kararlar tamamlanmış. Bir çatı altında bir konuşma yapıyorsunuz. Yani işten çıkayım, yeni bir yere gideyim, gideyim konuşayım. Evet, ben bu kararı verdim. Tamam mıyız? Tamamız. Engeller vardı ama aşılacak mı? Tamam. Şartlar şudur deyip de gidip bir çatı altında bir konuşma durumunuz söz konusu. 1, 2, 3, 4 kişi konuşuluyor burada. Ben burada net bir anlaşmaya bağlandığını söyleyebilirim. Konunuz, davanız, olayınız kendinizce ne ise bununla alakalı olarak arkadaşlar biliniz ki şey hali var. Bir anlaşma süreci olacak. Zaten şurada resmen ayağınızın altına da bir şey hali nedir ona, yük. Ama bu yük sizin zaten istediğiniz, almak istediğiniz para, hak dediğiniz, sorumluluk dediğiniz, gönüllü olduğunuz bir yükün üstüne sonunda çıkmış olduğunuzu görüyorum. Karşınızdaki insan biraz maymun iştahlı. Özellikle Haziran ayında yapacağınız, işe başladığınız, anlaşma oldu, işte ev satıldı, alındı, neyse bu yollar sizin için. Haziran ayı ile ilgili uyarı şu. Karşındaki insanın maymun iştahlı olduğunu söylüyor. Yani dolayısıyla sen eşeğini sağlam kazığa bağla bak. Karşındaki insanın her an bir şey durumu olabilir. Sonra vah vah demeyesin. Yani sözleşme mi yapacaksınız? Sözelde kalmasın. Anlaşma mı sağlayacaksınız? Lafta durmasın. Yani yazıya dökün, resmiyete dökün, kayıt alın, delil alın, bir şey yapın uyarısı var sadece. Ve sizler şimdi Haziran ayında ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Tek uyarı temkinli ol, tamam mı? Çünkü bu temkinli olduğun zaman işte gücü eline alacaksın. Siz 2'ye 2 ayrılacaksınız. Bu arada 4 kişi olarak görünüyordunuz. Anlaşma yapılıyordu ya bir çatı altında. Kapalı bir oda gibi görünüyordu. Sen burada zaten senin yanında bir kişi var. 2 kişi sağda, 2 kişi solda şeklinde görünen 2'ye 2 görüşmeler, konuşmalar. Ve eğer temkinliysen, ki temkinli olacağın görünüyor. Bu da uyarı olsun, aman ha dikkate al. Sonrasında Haziran ayında resmen 2'ye 2 şeklinde bir A harfi çok baskın yine burada. Ben yine dön dolaş bir A görüyorum. Sizde vardır, baskınsınızdır. Uğraştığınız kişi de vardır. O da baskındır. Uğraştığınız için sık sık çıkar. Sonunda ne var biliyor musunuz? Haziran sonunda arkadaşlar şöyle el ele romantik bir deniz kenarında koşan çiftler vardır ya böyle. Hani Türk filmlerinde falan. Hani böyle mutlu son.
Resmen el ele tutuşmuş çak der gibi Haziran'ın sonunda birisiyle bir mutlu son, yani hallettik, çözdük, bitirdik dediğiniz bir meselenizin olacağını söylüyor burası bana. Evet, 1-2 aylık uğraşınız var. Bakın burada da zaten yol çıkmış. Siz bir yola gittikten sonra, o yolu seçtikten sonra, o yolla ilgili kararlar aldıktan sonra ancak önünüzü açabileceksiniz demiş. Ay ne güzel, burada bir insan duruyor. İnsan silüeti var burada. Şimdi hanenizin içine baktığım zaman arkadaşlar çarşı pazar karışıklığı burada yine karşımızda demektir ki bu senin hayatında aslında. Şöyle, senin hayatında bir kalabalığın var. Bu kalabalığınla ilgili de özellikle ve özellikle kişiler azalmışlar. Seni yine burada biriyle bak net karşılıklı görüyorum. Ve buradaki anlaşma sonrasında şurada birisinin sana bir şey sunduğunu görüyorum. Böyle al bak bunu kullan der gibi. Zamanında köstek olanlar şimdi fırsatları yaratıp sizinle önünüzü açmaya çalışacaklar diye düşünmekteyim. Çizginiz, iş çizginiz ne kadar net. Ben iflas ettim, iş kaybettim, işte sınavı geçtim, işimi hak ettim, aldım, sıkı sıkı tutuyorum. Yani burada bir sizin kararlılığınız var ve yolunuzun net önünüzün açtığını göstermiş. Özellikle çarşı pazarın karıştığı iç dünyanız ve de ailevi konuların iç içe yaşanabileceğiyle ilgili bir görsel var burada. Ben bu görseli arkadaşlar şu şuna evet bir şey uzatıyor, bu da buna eğilmiş bir şey, al bununla devam et diyor. Bir ayrışma var ama burada kafa kafaya konuşmuş bir insan var. Bunu iki kişi destekliyor. Günün sonunda hayalinize kavuşacağınız görsel var. Şurada çok net bir insan silüeti çıkmış. Zaten azalarak ilerleyen bir döngü var. İç sıkıntın, ailevi olayların, akraba ilişkilerin, senin çevren her neyi engellemeye çalıştılarsa, hele ki kariyer evin tertemiz çıkmış. Şimdi iç sıkıntın, aile, kök, birliktelik, ilişkiye doğru ilerlediğini görürsek de şu ikili iki hendeyi aşmış. Evet, laflar var. Bazen bak şurada çarpı gibi çıkmış zaten, makasın ağzı açık gibi duruyor. Sen şimdi bu iki kişi bu konuşmalara gidersin ama şuradaki olay da seni etkilemiş besbelli. Sen buradaki insanları daha susturup daha sakinleştirip önüne baktıkça evlilik kapının da aslında ayrışmaların olmasına rağmen halledilebilir sıkıntılarla mücadele ettiğini, günün sonunda yaz dönemiyle ilgili burada bir hayalin var senin ve buradaki bir hayalde senin hayatında bir insan silüeti görüyorum orada. Bu da senin hayatındaki kişinin sana yardımcı olacağıyla alakalı. Demektir ki hayatındaki Kişiler, durumlar, olaylar sakinleşecek ve bir tane insan var ki senin koruyucu meleğin gibi çıkmış. O uzun burunlu arkadaşınız, kişiniz, akrabanız, eşiniz, dostunuz ne kadar köstek olduysa sizin işlerinizde, işte bu koruyucu melek dediğiniz kişinin duaları olur, istekleri olur. Bir o kadar da koruyuculuk etkisi özellikle birkaç ay sonra hele yaz dönemi için hele hele çok net önünüz açılmış. Hadi bakalım geçmiş olsun der burası bana. O yüzden en temiz neresidir Buket Hanım? Kariyerdir, paradır arkadaşlar. Aile içi, yürek içi sıkıntılarınızı aşmış oldukça da evliliğinize yansıyan güzellikleriniz olur diyebiliyorum. Şimdi <laughs> işle ilgili zenginlik kartıdır, miras kartıdır. Elden ele ulaşılacak bir başarıyı götürmek ve bunun sizin rızkınızı arttıracağı para kazancınızdır. Yüreğinizin ortasındaki sıkıntılı dediğimiz kişilerin, grupların, olayların, durumların, yorumları sonunda aşıklar kartı seni seven, değer veren insanlarla beraber önünün giderek açıldığı ya da hayatından memnun kaldığın, çok dua ettiğin, bak aşıklar kartındaki kadın hep dua eder, sebatkardır. Sizin de bir dua aldığınızı söylemiş. Aşktan burada iki arada kalma, bak para ikilisi olarak vermiş. Sen buradaki maddi durumları düzenledikçe ilişki kısmındaki olayları da aşıyorsun. Arada kaldığın şey kişi değil, olay ya da durum. Parayla ilgili bazı durumlardı. Açtın gitti, geçmiş olsun, geldi geçti diyeceğim bir durum var burada. Onu da söylemiş burası bize. Arkadaşlar, tabii ki de ben söyleyebileceklerimi dile getirdim. Güzel bir hafta olsun. Haftanın daha ilk günleri. Dileklerinizi bilmiyorum. Bir an evvel kavuşun isterim. Gerçekten insan zaman zaman kötü insanlarla karşılaşıp kendince bir sınava girebiliyor. Ama eninde sonunda ilahi adaleti teslim ediniz ki zaten er geç tecelli ediyor. Zaman alıyor, o an olmuyor ama günün sonunda tecelli ediyor. Bunu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden sizin de canınız neyle yanıyorsa, neyle sınanıyorsa diyorum ki sabredin, ilahi adalete de teslim edin. Çünkü inanın bana yapanın yanına kalmıyor. Yarına kaldığı doğrudur. Bizi aslında sabır, özellikle haklı olduğunu bilen kişinin sabırsızlığı da budur. Haklısın zaten. Niye yarın? Niye şimdi değil? O da senin sınavın. Al bakalım dersini. Neden sen bunu yaşadın? Nereden sınavdasın? Bunun farkına var ve bedduadan ziyade ilahi adaleti teslim et. Sabır eyle çünkü kapandı eyvah dediğimiz kapıların arkadaşlar.
tek tek açılacağını, hangi kapıların bizim için hayırlı olabildiğini tabii ki de sadece Rabbim biliyor. Bunu da bize yarın gösteriyor. O yüzden umutsuz kalmayın. Kendinizi bedduayla, depresyonla dibe çekmeyin. Çünkü o kapı şer sandığımızdan öyle güzel kapılar açılarak hayıra dönüyor ki insanoğlu hayat sürprizlerle dolu diyor ve kul kuruyor, kaderde gülüyor günün sonunda. Lütfen sağlığın yerindeyse çok şükür de. Çünkü sağlıkla sınandığın zaman tüm dertlerin anlamsızlaşıyor. Sevdiğinin ya da kendi sağlığın yerindeyse de sevdiklerinin hatta bir huzurlu oluyorsun. Sonra o zaman dertlerin daha dünyevi oluyor. O yüzden arkadaşlar Allah sağlık vermesin de aşılacak dünyevi dertlerimiz olsun diyorum. Sağlıkla sınamasın da aşılacak dertlerimiz olsun hep diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her şeyin başı sağlık, unutmayın. Bir sonraki açılıma kadar. O yüzden en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın diyorum. Şifa bekleyenlere tez zamanda şifalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.